Merhaba arkadaşlar, ben Cem. Kahkaha Zamanı kanalına hoş geldiniz. Şimdi size sirkeden bir deney yaptıracağım. Bir sirkemiz var. Sirke hangi sirke olacağı belli. İstediğiniz sirke yapabilirsiniz. Bir de limon tuzu lazım. Şimdi bir tane limon tuzunu alıyoruz. Yani birkaç tane alıyoruz. İki tane aldık. Atıyorum şimdi. Ve bununla kalmıyoruz. Azıcık daha atıyoruz. Karıştırıyoruz. Ve kahve oldu diye yani arkadaşınıza şaka yapabilirsiniz. Böyle çok, çok değişik bir şey olabilir. Çok değişik bir şey yani. Ben tadına bakmadım. Bakmak da istemiyorum. Azıcık da şöyle dökelim. Şuna. Ana. Ve oldu gibi herhalde. Bir arkadaşınıza içirtirseniz veya bir şaka olarak herhangi birini içirtirseniz yani çok fena dayak yiyebilirsiniz yani. Çok güzel olmuş gibi döküldü ama bir şey olmaz. İşte aynı kahve gibi bir deneyimizin sonuna daha gelmiş olduk. İyi günler. Kalın.